Ekonomik İşbirliği Teşkilatları Erzurum iki bin yirmi beş Turizm Başkenti ilan etti. Bu kapsamda kış oyunları organize edildi. Kış oyunları çerçevesinde curling branşında nefes kesen mücadele sona erdi. Yarışlarda Kuzey Yamacı birinci oldu. Mücadele Erzurum Curling Salonu'nda yedi Ocak'ta başladı. on takımın katıldığı curling müsabakaları tamamlandı. İki grupta yapılan müsabakaların ardından grupları geçen dört takım final ve yarı finalde mücadele etti. Müsabakalarda Kuzey Yamacı birinci olurken Çığ ikinciliği aldı. Akdağ yarışmayı üçüncü tamamladı. Erzurum Hüma ise yarışmada dördüncülüğü elde etti. Dereceye giren takımlara madalyaları AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu, EİT Koordinatörü Muharrem Çığlık, Erzurum Büyükşehir Genel Sekreteri Zafer Aynalı ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Levent Çakmur tarafından verildi.
Hocam şey, başkanım siz de.